Herkese merhabalar P K X D hayranları. Bugün sizlerle sosyal deney yapıyoruz. İlk olarak çok kötü bir şekilde giyineceğim. Ee, yüzümü iğrenç yapacağım. Yani böyle. Ten rengimi bayağı koyu yapacağım. Yani böyle. Ee, ondan sonra saçımı çok kötü yapacağım. Saçım hmm, şöyle olacak. Neredeydi o? Ha. Böyle olacak. Sonra üstüme de açık şeyler giyeceğim. Sosyal deney olacak. Bakalım kimse benimle sağlık dost takas edecek mi? Böyle bunu giyelim. Altımıza da ne giyelim ne giyelim. Ya da korkutucu olalım. Şu iskelet kombinini giyelim. Biraz fazla bağırıyorum, özür dilerim. Of, var ya. İnsanlar çok kötü şey oluyor. Az önce ben e, daha yeni oyuna girdim falan böyle. E, herkes böyle benim peşime takıldı. Arkadaş isteği atıyor. Sağlık dost takas isteği atıyor. Bir <laughs> şey oldum yani. Hmm. Şapka. Şu kovboy şapkasını takalım. Eldiven. Oo. Şey, çok güzel olurdu ama yok, gerek yok. Ayakkabı hiç, hiç takmayalım. Çanta nerede? Aha, en aşağıdaydı. Çanta takmayalım. Aha bu. Tamam. Bu çok iyi oldu. Ay, dört bin lira diyor ya. Neyse. Hadi. Tamam. Robota ışınlanalım. Çünkü burada bir kalabalık var. Bakalım. Özel dünya açmış. Ve bu Talking Tom'la ben arkadaş olmamış. Ay tövbe. Bunun yüzüne ya. <laughs> Ben korktum. Tommy. Lucky Bunny. Kusmuk atacağım. Ee.
Evet. Şey atalım. Bokçuk. <laughs> Bakalım ne tepki verecek. Al sana. <laughs> Ben asla böyle bir şey yapmam bu arada. Ee, size böyle kötü davranan birisi olursa e, hemen şikayet edin ve yorumlarda bana söyleyin. Ee, ben o kişiyle arkadaş olacağım ve bildireceğim. Aa, onayladı. <laughs> O kadar şey yaptım. Basma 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 basma. Hayır diyor değil mi? Arkadaşlar adımı değiştireceğim. Adımı koyacağım videoda. Ay, avatar kısmına girdim. Çıkalım bir. Aa bir dakika, ben benim bunu bir kaydetmem lazım bu kombine. Hadi kaydedelim. Hı. Kaydettik. Şimdi ee, bir şeye gireceğiz arkadaşlar. Aa, reklam çıktı. Arkadaşlar bunu izlemeyin, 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 izlemeyin. Sesini full kıstım. Susun bakayım. Şuradaki adam sussun, hadi bay bay. İndirmeyin. Reklam değildir. Kendi çıkıyor. Benim hiçbir alakam yok. Neyse. Ben ne yapacaktım? Adımı değiştirecektim. Ayarlara girelim. Evet, oyun dondu. Ha, tamam. Takma ad değiştir. Yeni takma adım Zumra Y T olacak. Zumra Y T arkadaşlar. Zumra Z büyük, e, Umra küçük, Y T de büyük ve onaylıyorum. Tamam.
Ee, insan çoğunluğunun olduğu bir yere gidelim diyorum. Ha, şu Bad Fox'un yanına gidelim, ona kötü işaretler atalım. Ne tepki verecek? Al sana. Ih sana. Al sana da. O ne atıyor? Ben ona bunu atıyorum, o bana hasta emojisi atıyor. Önünde kendime dönüşeceğim. Şaka yapıyorum, video oyun diyeceğim. Şaka. Şaka yapıyorum. Şaka yapıyorum. Video oyunu. Video. Video oyunu. Şaka yapıyorum. Video oyunu. Herhalde P K X D'ye yeni başlamış bir arkadaşımız. Bilmiyor. Anlamadı şu an. O yüzden bir çıkalım. Bir de oyuna para yatırmış ha. Onu fark ettim. Tamam arkadaşlar. Kimse sosyal deneyimizde şey yapmıyor. Yani ilgilenmiyor bizimle. O yüzden ne yapalım arkadaşlar? Şu Donat beni mi takip ediyor, bana mı öyle geldi? Hı, tamam, korktum. Almadığın ödüller var diyor. Topla. Yeni bir görünüm kaydı. <laughs> Çok güzel bir görünümdü. Bir dakika ya, şunu. Ya niye olmuyor? Şuraya alacağım. Aa, yumurtamızı açalım.
<gasps> En sevdiğim tavşan. Çok seviyorum. Taşı bakalım. Bunlar ne çıkıyor? Ya üf, domuz çıktı. Neyse. Ne yapıyor bu? Nereye götürüyor beni? Tövbe. Ay glitch zırhlı, zırhıyla. Aa, teşekkür ederim evime. Merhaba. Oha, Joker Sadık dost var lan. Oyun baka girdi. Oha, bir şey diyeceğim. Bir de havalı işaret yapıyorum. Hangi G Sadık. Tabletim çok yavaş. Ev atıyor. İstiyorsun dedik. Renkli kedi. Bende yok. Eski hesabımda vardı. Bende yok. Allah. La bende yok. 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 Ara. Oha! Neye dönüşmüş bu? Neyse. Ha, evimi beğenmiş. Ben de kendi evimi beğendim. Ha, beni mi takip ediyor? Ha, yok. Dolaba girdim. Ya. Bir şey diyeceğim. Neyse. Şu sağlık dostumu koyayım. Şuradan kulüpte da dost yuvamı yatırayım. Tamam.
Hemen robota ışınlanalım. Bu donat bana. Ay üç kişi birden. Ay küfür yazıyor. Küfür değil de kötü bir kelime. Ay neyse. Merhaba. Video oyunu. Pardon arkadaşlar, bu ses yapmayı çok seviyorum. Ay, video oyunu. Fantastic Goat. Goat kedi. Fantastic. Merhaba. Dalmaçyalı veriyor. Herkes niye Dalmaçyalı veriyor? Abla. Oha. Tövbe yarabbim ya. Dost musun? <laughs> Sanki tanıyordu. Hangi? Bazı kişiler böyle M A L oluyorlar ya. Özür dilerim ama yani. Tanışmadık ve ben iniyorum. Beni tanıyor sanırım bu kişi. Ben değil, başka birine. İkisi birbirine <laughs> karşılıklı şaşırıyor. Karşılıklı şaşırıyor. <laughs> Ne yaşanıyor? Ne? La bu Donat da bir glitch'in zırhına giriyor. Bir bir e, kız oluyor, tövbe. Ne? <laughs> Ay şimdi mavi yapalım. Oha girmemiş. Ne? Bilinmeyen hata mı? Oha neden Pet Takas adasına girilmiyor? Bak kaldım, baga girdim. Yardım. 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 Yardım.
Bir iyi kalpli insan bir kurtarsa ya. Yardım, yardım. Ekranları gelmiyor, gelmiyor, gelmiyor. Ve çok fena baktayız şu an. Eve bir ışınlansam. Hah. Oh, kurtuldum. Sonunda. Arkadaşlar. Şu Talking Tom kim ya? Ben bunun arkadaş değilim. Ee, bir e, bir soru soracağım. Bana bunların cevaplarını verebilir misiniz? Minas X D, Minas X D ve Sweet Cake kim? Bunun cevabını verebilir misiniz? Ee, online mıyım? İnşallah online'ımdır. Aynen online'mışım. Tamam. Ee, ne yapak? Ne yapak? Ne yapak? Lizzie Brown Bear diye biri var. Yedinci seviye. Ay. Bir partiye gidelim. Oyun bug'a girmişti ve o zaman takipçim vardı. Oyundan çıkıp girmek zorunda kalmıştım. He, her tarafta parti var. İlk partide doludur şimdi. Net dolu ya. Oha, ilk defa tekrar ışınlandım. İnşallah bir sürü kişi vardır da. O sırada tek ben varım. <laughs> Çok komik oluyormuş ya. Hadi gir. Arkadaşlar ne ya? Ya tabletim çok kötü. Çok yavaş. Siz de sık. Ama yani. Özür dilerim. Özür. Şuradan ta şuraya kadar. Partiye gitmiyor muyum? Hı. Hadi ya. Happy, happy, happy. Happy, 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 happy. Happy, happy, happy. Bekle. Olacak arkadaşlar, bir dakika. Şöyle yapalım, olur. <laughs> Ya sizin yapacağınız işe tüküreyim ya. Nasıl tablet bu? Üf ya. Sinirlerim bozdu ya. Ne diyeceğim ya?
Tövbe bismillah. Abonelikler. Ay. Abonelikler. Selina'ya aboneyim, ona aboneyim, buna aboneyim, şuna aboneyim. It is my. Bir gün önce yayından. Keşke şimdi de canlı yayında olsa. Ha, bir şey yapmış. Öyle bir aile. Şey. Bakayım. En komik edit. Edit. Yan diyor. Çok saçma. Ben anlamadım şu an bunu. Abimle kavga ederken ben. Ha. <laughs> Anladım. Şimdi anladım. Oha. İzlemeler ne kadar oldu lan. Bayağı şey atmış ha. Velix'e bakak. Velix'e çok... Velix hiç video atmıyor ya. Öldü de arada sırada. Aa, sekiz saat önce. Ay ben bunu bir yıl önce olarak görmüşüm. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. P K X D'ye girilmiyordu. Çok fena bug oluyordu.